Me. Lies, tell me lies, baby, tell me how you hate me.
Hate me, hate me, tell me how you hate me. Tell me how I'm trash and you could easily replace me. Hate me, hate me, tell me how you
Herkese merhaba YouTube sevenler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevilay Sayrın. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Biz bugün çok iyiyiz.
Çok iyiyiz.
Son videolarda yapmış olduğunuz yorumlarda gözlerinizin babamı aradığını dile getirmişsiniz. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Buna istinaden yeniden babamla birlikte kamera karşısına geçtik. Bildiğiniz üzere Ramazan ayının içerisindeyiz. Hepinizin Ramazan ayının mübarek olmasını diliyorum.
Evet, ben de tüm Müslüman aleminin Ramazan ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Rabbim tutmuş olduğunuz oruçları, yapmış olduğunuz ibadetleri kabul eylesin inşallah.
Aha, nerede o eski Ramazanlar? Eskiden Ramazan ayı boyunca Ramazan şenlikleri yapılırdı ve oraya giderdik. Orada çeşitli eğlenceli etkinlikler olurdu. Gerek fasıllarla gerek orta oyunlarıyla bize tam anlamıyla Türk kültüründeki Ramazan'ı hissettirirdi. Ama bildiğiniz üzere içinde bulunduğumuz durum itibariyle Ramazan ayını evlerimizde geçirmek mecburiyetindeyiz. Biz de ailecek aramızda düşündük, konuştuk ve neden bu etkinliklerden mahrum kalıyoruz dedik. Ramazan şenliklerini evimize taşıdık. Ve ortaya ev yapımı Ramazan şenlikleri çıktı. Videoya geçmeden önce videomuzu beğenmeyi, bizi desteklemeyi unutmayın. Umarım keyifle izlersiniz. O zaman hazırsanız haydi videoya geçelim. İlk oyunumuzda on ikişer tane bardağımız var.
Evet.
Elimizde görmüş olduğunuz balonları şişirerek düşürmeden kenarıya dizmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar, hazırsanız oyunumuz başlıyor. üç, iki, bir, başla. Evet.
Ya. Ya ama ya benimkiler düştü. Ya bu
Bu oyunun galibi, bu oyunun galibi eniştem oldu.
Ya bu çalışmış.
Enişte tebrikler.
Bu çalışmış ya.
Yok, hiç çalışmadım valla. Kompresör gibi ciğer var. Fos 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 şişirdim koyuverdim.
Ben iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs>
Ben altı tane yapana kadar on iki tane yaptı.
Al al al. <laughs>
Evet arkadaşlar, hazırsanız sıradaki oyuna geçiyoruz.
Evet, hemen geçiyoruz.
Haydi geçelim. Oyunumuzda on sekiz tane pinpon topunu karton bardakların içerisine kim daha fazla sokarsa oyunun galibi o olacak. Evet, ilk olarak babamla başlıyoruz. Hazır mısın baba?
Ee, hazırım.
Oyunumuzda süre yok. Ne zaman kendini hazır hissedersen topları bardakların içerisine sokmaya başlayabilirsin. Hazırsan başlayalım.
Hazırım.
Bunların hepsini doldurun şimdi ben.
Hadi bakalım.
O el öğrencisiydi.
Bu neydi?
Bir. Allah içinden çıktı ya.
Sayılmaz o. İçinden çıktı.
Allah! Ha, iki.
İki oldu. Of, öğrendi ya.
Üç. <laughs> Aha! Gitti vallahi. Bardağın birini devirdi.
Bardak düştü, hakkın gitti. Hadi bakalım.
Dört. Ne oldu?
Yap, yapıyor, yapıyor. Tamam.
O gitti.
Bu gitti. Aynı bardağa girdi.
Aynı bardağa girdi. Olsun.
<laughs> Sayılır, sayılır.
Sayılır.
O da nasıl bir başarı. Aa, aynı bardağa
Tamam, o da aynı bardağa girdi. Oha!
düştü.
İçine girdi ama içinde.
Düştü ama düştü.
Sayılmıyor değil mi? Tüyo.
Düştü. Düşen bardak sayılmıyor.
Vay! O da olmadı. Ulan var ya.
Anam. Bu da girmedi.
O da girmedi. Dur ya, ben heyecanlandım herhalde.
Tamam, bekleyebiliriz. Son iki topum kaldı.
Son, son iki tane. Kaç tane oldu acaba?
Aa, hayır, en son bakacağız hadi.
<laughs> Dur.
İşin heyecanı orada.
Şöyle atsam onlar doldu da. Şu üçünün içine girer mi acaba diye. O yatık bardağı düzeltemiyoruz değil mi?
Bilemiyorum artık. Hayır, düzeltemezsin.
Vay.
Elleyemiyoruz.
Allah içinden çıktı ya.
İçinden çıktı.
O zaman şöyle biraz daha yavaş atacağım ya.
Yavaş sanırım ya.
Heh.
Girdi ya.
Sonuncu girdi.
Evet enişteciğim, tebrik ederim. Az da olsa atabildin. Şimdi hadi sayın bakalım.
Biz sayayım bakalım kaç tane attık da.
Hadi bakalım. Hadi bakalım sayalım. Hile yapmasın da.
Sen dur.
Bak, hile yapmasın. Ha, ben bakacağım.
Yok, hile hile mile yapmıyorum ben.
Tamam hadi say.
Bütün bardaklar şuraya boşalacağım. Oradan sayarız.
Tamam, üç oldu.
Ona bir tane, ona iki tane girmişmiş.
Tamam, o, o yatık, onu saymıyoruz.
O yatık şu. Başka var mı?
Tamam, başka yok.
Ana hiç olmamış ya daha ya.
iki, dört, altı, yedi. yedi tane.
Evet. yedi tane atmışsın.
Evet.
Tebrik ederiz.
Şunun içinden dışına çıkmış zaten.
O sayılmıyor.
Onu saymıyoruz. Vay be.
Sayılmıyor.
Biri onun içindeymiş.
Evet. Şimdi sıra Sevilay'da.
Bakalım ben ne yapacağım.
iki, dört, altı, yedi tane. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Sevilay'da.
<laughs> Hadi bakalım.
Yarışma sırası onda. O başlayacak. Yalnız Mia da yardımcı oluyor herhalde.
Evet, bana desteğe geldi.
Neyse. Ha, Mia, Mia da, Mia da desteğe geldi.
Girmeyen topları içine koyacak.
Evet.
Bakalım onu bir içinden çıktı ama deneyeceğiz. Allah, bardağın birini devirdik ya.
O da düştü.
Şöyle şuradan yapsak. Aa! Ya böyle bir Yok, o ne? Bu çalışsam olmaz bu. Çalışsam olmaz.
Hesapla mesafeyi bence.
Şöyle.
Neyse ben tiyo vermeyen de. Değil mi?
Yoksa kaybedersin.
Yoksa kaybederiz. E, ben, gene benim yedi var.
Allah.
Bunun şu anda sıfır.
Hiç mi yok ya?
Daha yok yok sıfır. Bakayım bir. Sıfır sıfır. Zero.
Ne yapsak ki? Şuradan deneyelim bir de. Allah girdi vallahi bir tane girdi.
Ha bir. Bir, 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 bir.
Buradan atmaya devam edelim.
Evet.
O bardağın içine yedi tane doldursam olmaz mı?
Bir olur olur hadi.
Sığarsa olur da bence sığmaz.
Allah
Çok zorladı be.
Bir.
be. Giriyordu ya.
Bir. Bir, bir.
Ay sekti vallahi.
Bir. Mesafeyi ölç bence.
Ya girecek gibi oluyor hep ya.
Acele diyorsun. Acele diyorsun. Sakin sakin.
Şimdi şuradan atsam şöyle sekse oradaki bir şeye girse. Şöyle uzun boy. Babam uzun boylu. Ben de boyumu uzatayım.
Tamam hadi hadi at bakalım bir.
Evet işte bu.
Hadi birini devirdin birine girdi.
İşte bu.
Hadi.
Demek ki uzun boylu olmak avantajlı.
Hiç alakası yok da.
Çok alakası var. Allah ya. Milim kaydı ya. İki oldu değil mi?
Sen boş ver, sayacağız bardaklara kaç olduğunu. Bence devirlik yerlere değil.
Of ya.
Devirlik yerlere değil. Şu açıdan atarım ben olsam şöyle dolu yerlere atarım.
Devrik yere gidiyor ya şuraya atacağım.
Boş yere atıyorsun boşa gidiyor bence.
Şöyle.
Gene kendin bilirsin. Benim zaten yedi tane kafadan var.
Olmuyor işte oradan olmuyor.
Bardak, işte toplar azaldı. Süre yok biliyorum.
Ee, benim iki var. Üç, dört, beş, altı, yedi. Hepsini atmam lazım.
Hiç kaçırmaman lazım yoksa bu oyun benim.
Ya.
<laughs> Haydi. Öyle ustalıkla hesaplaman lazım ki. Gitti.
Çok girebilirdi o ya. Çok girebilirdi ya.
Neyse hadi bakalım kalanlarını at ne olacak.
Hadi bakalım. Allah be.
O da olmadı. Kalan iki.
Vallahi bu işte babamın üstüne tanımıyorum gerçekten.
Elinle katacaksın neredeyse, biraz şuradan at da insaf el insaf ya.
Tamam şö- şöyle.
Aynen.
Hadi.
Ha. O da o da karavana.
Şuradan atsak. Allah be.
O da karavana. Şuradan at bakalım.
Son topum.
Şöyle çarptır, o kadar da yaslanma canım. Ben, haksızlık oluyor. Çiz, çizgi şurada işte.
Ama tamam.
E, de elin neredeyse içine katacaksın.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Ustalık. Tamamen ustalık.
Yapacak bir şey yok.
Bak izle, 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 izle bak.
Hemen
Bak elimde topu görüyor musun?
görüyorum.
İyi tane. Böyle girmez işte. <laughs>
Olmadı, ne yapacağız şimdi?
Olmayınca olmaz bu iş.
Olmayınca olmuyor.
Evet sayıyoruz şimdi.
Hadi benim sayımıma geçelim şimdi.
Evet.
Zaten çok da zorlanmayacağız gibi.
Evet şöyle bir.
<laughs>
Şöyle iki.
Gerçekten saya saya bitiremedim ben şu an.
Ee, başka yok. Sayacağımız yok. Maalesef yok.
Başka yok. Aynen. Yok, atamadım başka.
Yok yok yok. Yok oğlu yok.
O zaman bu oyunun galibi de
Yani bu oyunun galibi gene <clears throat> ben oluyorum.
teselli armağanı olarak son oyunda belki Sevilay'ın kazanma
Evet.
Son oyunda belki bakacağız gari.
ihtimali var.
Bakalım o zaman son oyunumuza geçelim.
Dayanabilirsek. Geçelim. Son oyunu da vermem herhalde.
Evet, sıradaki oyunumuzda da dokuzar tane topumuz var. Pipetlerle nefesimizle çekerek düşürmeden kutunun içerisine yerleştirmeye çalışacağız. Kim daha erken bitirirse o oyunun galibi olacak.
Gene ben çekerim. Şimdi elektrik süpürgesi gibi hepsini sömürür atarım da bakalım hadi.
O zaman hadi oyunumuzu başlatalım.
üç, iki, bir, oyun başlasın.
Ah! Bu ne lan? <laughs> Bitti. Beş tane çektim ben. Bir, iki, üç, dört, beş. Eh. Alamıyor. Aferin. Evet.
Bu durumda kazanan Sevilay oldu.
Evet, Sevilay kazandı bu sefer.
Bir tanecik de oyun alıvereyim artık yani.
Teselli armağanı.
Al artık aynen de. <laughs>
Evet, biz buradan görüyoruz ama izleyicilerin de görmesi açısından topları tekrar yerine boşaltalım.
Evet, yine de tamam sayalım.
Hemen boşaltıp sayalım.
Önce sen say bakalım.
Yani yarısı boşuna gitti zaten.
iki, dört, beş.
dört beş tanecik.
bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
üç, dört, beş, altı ve yedi.
Sen karton kutuların içerisine yedi tane sokturmuştun. Ben de pipetle yedi tane çok güzel topladım yani.
Yapacak bir şey yok galiba. Bunu kaybettik.
Yapacak bir şey yok. Bunda da alıvereyim yani.
<laughs> Aynen.
Bir tane de alıvereyim.
Aynen bir oyun bağışladım sana.
Evet, tam bir Ramazan şenlikleri tadındaydı. Bize güzel vakitler geçirdiğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Biz de çok eğlendik.
Biz de eğlendik.
Evet.
Ee, iyi oldu.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Biz çekerken çok eğlendik. Umarım siz de bizi izlerken ekranların başında çok eğlenmişsinizdir.
Eğlenmişsinizdir.
Kanalımda yeni olan bu serinin devamının gelmesini isterseniz aşağıda yorumlarda belirtin. Biz de Ramazan ayı boyunca bu tür etkinliklere ağırlık verelim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, gönderi bildirimlerini açıp tümünü işaretlemeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Öpüyorum. Bay bay.
Bay bay millet, bay bay.